Merhaba arkadaşlar, ben Birsen Akarsu. Kanalımda iş yaşamından eğitim hayatına, vloglardan kutu açılımlarına kadar birçok videoyu bulabilirsiniz. Bugün konumuz evet, Halk Bankası'nın güvenlik görevlisiyle ilgili. Fakat paylaşılan bilgiler %100 doğruluk içermemektedir ve çalışan bir kişinin yorumuyla yapılacak bir videodur. Şehirden şehire, farklı kişiden kişiye değişiklik gösterebilecek bilgiler de içerdiği için öncelikle bunu paylaşmak istiyorum sizlerle. Çünkü konu Halk Bankası. Bundan dolayı bir de bu bilgileri paylaşan kişiye de öncelikle teşekkür ediyorum buradan. Aslında geçen sene benimle bu bilgileri paylaşmıştı kendisi. <laughs> Fakat ben videoyu yapamadım. <laughs> Anca fırsat oluyor. Bunu da belirtmek istiyorum gerçekten. Bu süreçteyken çünkü video konu da çok fazla var. Sizlere bir sürü video çekmek istiyorum ama inanın video çok fazla zamanımı alıyor. Bundan dolayı da artı bir de danışmanlık da veriyorum sizlere. CV hazırlama danışmanlığı veriyorum. Bunlar da inanılmaz bir zamanımı alıyor. Öncelikle affınıza sığınıyorum. Ve bu bilgileri paylaşan arkadaşımıza da teşekkür ediyorum. Kendisiyle röportaj yapmayı çok istedim fakat kendisi televizyonlarda, ekran karşılarında <laughs> olmak istemedi. İşin şakası bir tarafa tabii ki ama tabii ekran karşısında olmak istemedi. İşini çok zor bir şekilde elde ederek bir yerlere gelmiş ve riske atmak istemedi ama yine sizler için bilgileri bizimle paylaştı. Şimdi konumuz Halk Bankası. Halk Bankası'nın şöyle yine ben sizlere bir kağıt hazırladım. Çünkü kendim anlatmayacağım. Soru cevap şeklinde gideceğiz. Bundan dolayı da atlamamak için ve sizlere bütün bilgileri paylaşmak için haliyle biraz kağıttan gideceğiz arkadaşlar. Soru cevaplara başlamadan önce bu videoyu izleyen kadın arkadaşlar güvenlikten bahsediliyor, benimle alakası yoktur diye videodan çıkmasın, videoyu kapatmasın diye söylemiş bizlere. Mutlaka aralarında 4 yıllık bankacılık mezunu olmayanlar, şartlara uymayanlar veya kamu bankaları sınavlarına girip kaybedenler vardır. Benim bu arkadaşlara tavsiyem Halk Bankası çağrı merkezine girmeye çalışın. Halk Bankası çağrı merkezinde aynı güvenlikler gibi 3 sene taşeron olarak çalıştırılıp daha sonra kadroya alım sınavları yapılıyor. Şirketin ismi yanlış hatırlamıyorsam KRM diye belirtmiş. KRM danışmanlık olarak o şirketten banka kadrosuna giren kadın arkadaşlarım vardı. Onun için onlara soru sorup ayrı bir video yapabilirsiniz diye bana da öneride bulunmuş. Bunun haricinde diğer cevapların çoğu erkek adaylar için diye eklemiş. Neden yazılı olarak cevapladığımı merak edenler olursa da kamu bankalarında ve kamu kurumlarında YouTube'da yüzünü göstererek konuşmak sorun oluyor. Bir de sosyal medyada hükümete karşı iyi veya kötü yorumlar yapmak sorun oluyor. Bu şekilde çok fazla işten çıkarılan personeller var. Örnek vermek gerekirse ekonominin kötü olduğu ile alakalı bir yorum dahi yapsanız bu yorumlar sürekli takip edildiği için veya birisi sizi şikayet etse hemen işten çıkarılıyorsunuz. Kısacası siyaset tamamen yasak diyebilirim diye belirttiği için bizlere kağıt üzerinde ve soru cevap şeklinde yaşadığı tecrübelerden bahsetmiş. Öncelikle tekrardan tekrardan teşekkür ederiz kendisine. Sorulara geçelim. Şunu da belirtmek istiyorum ki bu video uzun bir video olacak. İsterseniz videoyu hızlandırabilirsiniz. İsterseniz tabii ki de faydası çok olacak bir video olacaktır. İsterseniz videodan çıkabilirsiniz.
Gelişim herkesin gösterebileceği bir şey değildir. Bunu da eklemek istiyorum. Sabredenler ve çalışanlar kazanır. Yaşınız kaç, Halk Bankası'nda kaç yıldır çalışıyorsunuz diye sordum ve 33 yaşındayım dedi. <laughs> Tabii bunu geçen sene söylemişti. <laughs> Yani geçen seneden soruları aldığım için bu sene 34 yaşındadır. 7 senedir, 6 sene diye belirtmiş. 7 senedir, <laughs> özür diliyorum. Devam edelim. 6 senedir Halk Bankası'nda güvenlik olarak çalışıyorum. Güvenlik ve bazı birimler çalışan personeller işe girdikten 3 yıl sonra sınavlara alınırlar ve banka kadrosuna girerler. Bu kadro durumu devlet memurları değil, KİT yani KİT yani Kamu İktisadi Teşebbüs Personeli olarak süresiz sözleşmeyle çalışırsınız. Devlet bankalarında çalışanları vatandaşlar devlet memuru sanıyorlar. Fakat eski personeller devlet memuru, biz devlet memuru değiliz. Kamu bankalarında devlet memuru olarak personel alımı sanıyorum 15 sene önce falan kaldırılmıştır diye eklemiş ve soruyu cevaplamış. Halk Bankası'na güvenlik olarak nasıl girdiniz diye sorduk kendisine ve benim banka öncesi aynı Eray, yani Migros videosundan hatırlarsanız Eray Bey'le bir video yapmıştık. Eray'da olduğu gibi başka şirketlerde iş tecrübem vardı. Eray nasıl önce Şok Market'te çalıştı, sonra Migros'a girdiyse benim de benzer şekilde oldu diye söylemiş. Önce şartları en kötü olan güvenlik şirketleriyle çalıştım. Daha sonra edindiğim çerçeveler ile Halk Bankası'na girdim. Aslında sadece buraya başvurdum. Şu anda 33 yaşındayım. 25'li yaşlardayken neredeyse Türkiye'deki bütün bankaların mülakatlarına girdim demiş. Wow, gerçekten. Bu bankada taşeron olarak işe girdim. İşe girmemde yardımcı olan arkadaşlarım da güvenlik görevlisiydi. Bana sadece prosedürleri anlattılar. Benim Halk Bankası'nı kazanacağımdan umudum yoktu diye söylemiş. Ne kadar umutsuzca yaklaşmış aslında. Dediğim gibi çok bankanın mülakatına girdim. Hepsi de olumsuz geçtim. Üçüncü sorumuz olarak da hangi şehirde yaşıyorsunuz ve tüm şehirlerin şartları aynı mı diye sorduk. Ben İstanbul'da çalışıyorum. Diğer şehirlerde çalışan hem banka personellerinin hem de güvenlik personellerinin maaşları daha düşük demiş. Diğer şehirlerde taşra olarak sayılıyorlar ama yanlış hatırlamıyorsam Ankara gibi büyük şehirlerde maaş sanıyorum biraz daha yüksek. Hatta yemek ücreti bile İstanbul'da günlük 65 TL iken Bursa'da daha az diye hatırlıyorum. Bu arada arkadaşlar tekrar belirteyim, bu geçen senenin bilgileri. Ülkemizin içinde bulunduğu enflasyon sorunu olmadan önce yemek ücreti çok farklıydı. Mesela Bursa'da çalışan personel ile İstanbul'da çalışan personel arasında neredeyse 30 TL yemek ücreti farkı vardı. Artık çoğu eşitlendi demiş. Sanıyorum artık zorunlu asgari bir yemek parası verilmesi gerekiyor diye eklemiş. Sonuç olarak maaş konusunu özet geçmek gerekirse en yüksek maaş İstanbul'da, diğer büyük şehirlerde, sonrasında diğer büyük şehirlerde alınıyor. Şehir küçüldükçe maaş azalıyor. Aslında İstanbul'da asgari ücretin fazla olması gerekiyor diye düşünüyorum diye yorumda bulunmuş. Mesela İstanbul masrafları çok fazla ki şok market çalışanı asgari ücret ile zor geçinir demiş.
İş giriş sürecinden biraz bahsedebilir misiniz dedik. Sınava girdiniz mi? İş görüşmesi sırasında nasıl geçti diye bir soru sordum. Ve Halk Bankası güvenliklerin ve diğer personelin işe alım süreci farklı. Çünkü güvenlikler Halk Bankası çağrı merkezleri personelleri ve şoför taşeron olarak işe başlayıp 3 sene kadar çalışıp daha sonrasında 3 sene sonrasında sınavla mülakatla kadroya alınıyorlar. Diğer banka personelleri ise bankanın kendi açtığı sınavla alınıyorlar. Kazananlar daha sonra mülakata çağırıyorlar. İşe giriş aşamalarında önce başvuru, daha sonra sınav parası yatırıyorsunuz ve belirtilen yerlere sınava giriyorsunuz. Barajı aşanlar mülakata giriyor. Mülakatı kazananlar işbaşı yapıyor. Bu kadar. Mülakatı da olumlu geçen personeller kadrolu olarak işbaşı yapıyorlar. Google'da Halkbank kariyer yazarak banka resmi web sitesinden ilanlara bakabilirsiniz ve başvurabilirsiniz. Market işe alım videolarınızdan bahsettiğiniz gibi diye eklemiş. Halk Bankası Genel Müdürlüğü'ne bizzat gidip CV bırakmak daha mantıklı. Her yerde bu geçerli. Benim söylediğim şeyler gerçekten çok doğru ve yaşadığım şeyleri aslında sizlerle paylaşıyorum. Şimdi bir kişi CV'sini alıp size gelip teslim etmesi mi yoksa online'dan başvuru yapmanız mı? Tabii ki de CV alıp gelen benim için daha kıymetlidir. Yani bu böyle. Burada da aynı şey geçerli. Ben 2016 yılında o şekilde girmiştim diye de eklemiş arkadaşlar. Güvenlik olarak girmek isteyen erkek adaylar mutlaka genel müdürlüğe bizzat başvuru yapsın. İnternette çok fazla yanlış bilgi var. Form dolduruyorsunuz ama cevap bile gelmeyebilir. Eray Migros videosunda önce alım olmadığını daha sonra tekrar başvuru yaptığını söylemişti. Bu Halk Bankası için de geçerli. Bu her yer için geçerli aslında arkadaşlar. Yani bir yere başvuru yaparsınız, o süreçteyken işe alım yoktur ama oradaki kadro sürekli çalışacak hali yok. Sonuçta oradakiler, işte örnek veriyorum bunu, doğum iznine çıkar, askere gider, işte ailevi sebeplerden dolayı işten ayrılır, birileri çıkıyor. Sürekli bir sirkülasyon var zaten. Bundan dolayı tekrar başvuru yapabilirsiniz. Bu Halkbank için de geçerli. Şimdi başvurursunuz, alım yoktur, almazlar ama 6 veya 1 sene sonra da arayabilirler diye kendisi de belirtmiş. Beşinci soru olarak da başvuru yapacaklar için şartlar nelerdir? Eğitim, tecrübe gerekiyor mu diye sordum. Ve Halk Bankası'na güvenlik olarak girmek isteyen adayların en az 1.75 boya sahip olması gerekiyor. Boyları santim santim ölçülüyor. Hem mülakatta hem de ilk başvuruda. Garanti Bankası 1.85 istiyordu. Zamanında oraya da başvurmuştum. Boyum yetmemişti demiş. Askerlik yapmayanların güvenlik olarak almıyorlar. Fakat normal personeller sınavı ve mülakatı kazanırsa askerlik yapmasa da işe girebiliyorlar. Benim birçok mesai arkadaşım işe girdikten sonra bedelli askerlik yaptılar ve sonra gelip işe devam ettiler. Boy ve kilo ortalamasının uyumlu olması gerekiyor. Güvenlikler adaylarının her birinin tek tek tartıya çıkartıp tartıyorlar. Boy kilo orantısını bilmiyorum. Belli bir kriter yok ama mesela 1.75 boya sahipseniz 100 kilo olursa alınmayabilir. 90 olursa alınabilir, 80 olursa daha kolay alınır. Bu şartlar sadece güvenlikler için. Banka personelleri sınavı ve mülakatı kazandığı takdirde 150 kilo olsa da alınabilir demiş ve gülmüş. <laughs> Banka personellerinde boy kilo önemli değil.
Altıncı soru olarak haftalık izniniz ne zaman, kaç gün izinli oluyorsunuz diye sordum ve günümüzde çoğu bankada haftalık izin 2 gün. Finansbank gibi bazı banka şubelere çok yoğun olduğu için cumartesi günleri de açık oluyor. Finansbank Laleli şubesi bunlardan birisidir. Bizde böyle bir şey yok. Haftalık izin hafta sonu 2 gün. Eğer çalışma gerektiren bir durum olursa karşılığında mesai olarak yatıyor demiş. Ama şubelerde hafta sonu çalışma çok nadir oluyor. Genel müdürlük güvenlikleri karışık vardiyada çalışıyor. Orada izin durumu farklı ama şubelerde hem güvenlik hem de normal personeller için haftalık izni 2 gün diye belirtmiş. Bir de şunu eklemek istiyorum. Mesela bu bayram memurlarda 9 gün tatil oldu demiş. Geçen sene bayramdan bahsediyor arkadaşlar. Tekrar söyleyeyim, bu <laughs> bilgiler geçen sene bilgileriydi. Devlet tatil birleştirme kararı aldı ama çoğu zaman bunlar bizim için geçerli olmuyor. Mesela 2022 Kurban Bayramı'nda ayın 13 ve 14 Çarşamba, Perşembe bizim banka açık. Pandemi yasakları veya darbe gibi olağan dışı durumlar bile kesinlikle çalışırsınız. Çünkü ATM'de para bitiyor. Bunlar için bankaya gitmeniz gerekiyor. ATM işleri fazla sürüyor ama şunu eklemekte fayda var. Pandemi zamanında bizim çalıştığımız kadar kimse çalışmamıştır. Çalıştıklarımızı karşılık bir asgari ücretin yarısı kadar ödeme yaptılar. Devlet bankaları bu şekilde olağan dışı durumlarda hizmet vermeye devam ediyor demiş. Böyle bir şey olması halinde sürekli çalışırsınız. Mesela Türk Hava Yolları'nda çalışan arkadaşım vardı. Pandemide çalışmadı ve maaşını da tam aldı. Böyle bir şey kamu bankasında mümkün değil. Vatandaşa kriz anında krediler veriliyor. Kamu bankasında çaycı da olsanız, müdür de olsanız pandemide durumlarda hep çalışırsınız demiş. Yedinci soru olarak da yıllık izin hakkının var mıdır? Ne kadar kullanıyorsunuz dedim. Ve yıllık izin diğer kurumlar, şirketlerde olduğu gibi 14 gündür. Kadroya geçtikten sonra yıllık izin 16 gün oluyor. Diğer kurumsal şirketlerdeki gibi 5 yıldan sonra yıllık izinler de artabiliyor. 8. soru olarak da bir bankanın güvenliği ne yapıyor? Biraz işinizi anlatır mısınız diye sordum. Ve bankadaki güvenliklerin görevleri şubeden şubeye değişiklik gösterebiliyor demiş. Ve kimisinde oturma yeri var, kimisinde yok. Güvenliğin rahatlığı her bankada farklıdır diye eklemiş. Halk Bankası'nda ise daha çok bankanın şube müdürüne ve güvenliğin bağlı olduğu operasyonun birimine göre güvenliğin huzuru değişiklik gösteriyor. Örnek vermek gerekirse bazı müdürler güvenliğin oturmasına izin veriyor. Özellikle yeni müdür olanlar egolu olabiliyor demiş. Tabii zamanla sabırla her şey düzelir. Bu tüm işyerleri için geçerli. Tüm bunların haricinde bankada güvenliğin yaptığı işler ATM'de yaşlı teyzelerin para çekmesine yardımcı olmak, banka şubelerinin açılışını ve kapanışını yapmak, yani sabahları ve akşamları tüm ışıkları ve klimaların açılışını kapanışını yapmak, yardım istenmesi halinde müşteriye şifre alma vesaire işlemlerinde yardımcı olmak veya olmamak. Yardımcı olma zorunluluğu yok fakat müdür veya yetkili yönlendirirse yardımcı olunabilir. Personelin veya müşterinin Güvenliğini sağlamak. Burada da çok personeli koruyoruz. Vatandaşa kredi çıkmadığı zamanlarda vatandaş küfür ediyor, bağırıyor. Bu gibi durumlarda zaten güvenlikler çok alışmışlardır. Her zaman olay olabiliyor. Numaratörden numara alamayan teyzelere yardımcı olmak, soru soran müşteriye bankacılık işlemleri için yardımcı olmak, para nakit işlemlerinde refakat etmek gerekirse taşımak, bankaya tamir, onarım amaçlı gelen tüm işçilere refakat edilir. Büyük olan şubelerde öğlenleri 10 kişiye aynı anda yemek gelebilir. Bu durumu organize etmeniz gerekiyor. Şube kapalı olduğu saatler içerisinde kapıyı sürekli takip etmeniz gerekiyor. Kilitli olan kapıdan dışarı personeller sigara içmek için veya hava almak amacıyla çıkıyor ve kapı açık kalabiliyor. Tüm bunları takip etmek gerekiyor. İnsanlar gerçekten çok duyarsız. Mesela banka tüm ışıkları kapalı, hava alması için kapıyı açık bırakıp sandalye koyuyorum. Sandalyeyi çekip de içeri girebiliyorlar. <laughs> Ve soru sorabiliyorlar demiş. Duyarsız insanlar siz benden daha iyi bilirsiniz. <laughs> Onun için güldüm zaten. BİM'de bu fiyatlar niye pahalı diye personellere söylenen müşteriler görüyorum. Yani personel bunu nasıl bilsin, niye yapsın yani arkadaşlar. Siz de bir müşterisiniz. Gidip de BİM'in personeli ya da farklı birine bu fiyatlar niye böyle, siz böyle fiyatları yükseltiyorsunuz. Orada çalışan sonuçta yani. <laughs> Dokuzuncu soru olarak da sizce Halk Bankası güvenlik görevlisi olmak zor mu? Ağır bir iş var mı diye sorduk. Ve BİM, Şok, A101 gibi yerlerde çalışan insanlar için bankada güvenlik olmak hiç de zor değil. Sadece siz güvenlik olduğunuz için bütün insanlar size söyleniyor. Zaten müşteri hakaret edip banka iç iş akışının durmasına sebep oluyor. 3-4 kişi ise hatta bir kişi olsa bile polis çağırıyorum. Çünkü siz küfür eden, iş akışının durmasına neden olan vatandaşlara fiziki müdahale bulunduğunuzda sizi videoya çekip farklı algılar oluşturabiliyorlar. Bunların hepsi zamanla edindiğiniz tecrübeler. Marketlerde çalışan arkadaşlara da tavsiyem küfür, hakaret, fiziki olay olarak size temas edilmesi halinde karşılık vermemeniz. Gerçekten kötü siz oluyorsunuz ya da haklıyken haksız duruma düşebiliyorsunuz. Çok dikkat edilmesi gereken ve çok kıymetli bir bilgi paylaşmış bizlerle, tecrübelerini paylaşmış. Arkadaşlar bu zaman öyle bir zaman dilimindeyiz ki tecrübe en büyük miras diyebilirim. En büyük yani maddi olarak satın alamayacağınız bir şey. Yani harika bir şey bu bilgi. Sizler eğer güvenlik görevlisi olarak başlayacaksınız. Diyor ki yani gövde gösterisine gerek yok yani. Hani kahramanlık yapmanıza gerek yok yani. Türk filminde değiliz. Polis arayın diyor kısacası. A101'de müşteri kasiyere vurmuştu. Kasiyer de müşteriye karşılık vermişti. A101 personeli işten çıkarılmıştı. Bu gibi durumlarda sabırlı olup polisi çağırmak gerekiyor diyor. Ağır iş genelde yok ama yoğun olan şubelerde sürekli ayakta durmanız gerekebiliyor. Bu aslında A101, BİM, Migros da geçerli. Bunların hepsinde sizde izlediğim bir örnek olarak veriyorum dedi. Sürekli ayakta durmak, hiçbir iş yapmasanız bile gerçekten yorgunluk yapıyor demiş. Evet, bence de. <laughs> Biz güvenlik görevlileri olarak Sesimizi gerekli yerlere duyurarak küçük de olsa kendimize masa, sandalye getirttik ve orada dinlenme sağlayabiliyoruz demiş. Maaşınız ne kadar? Primler veya primler var mı? Ek ödemeler var mı? Yemek kartı ödemesi vesaire diye sordum. Ve kamu bankalarına maaşlar normalde SSK'lı çalışan gibi yatmıyor. Biraz farklı. Normalde bizim bankada alınan maaş asgari ücretten biraz farklı. Biraz fazla demiş. Ziraat ve Halk Bankası'nda 3 ayda bir ikramiye yani çift maaş alıyorlar. Örnek vermek gerekirse 2022 Temmuz itibariyle 6.000, 6.500 net maaş alıyorsak 3 ayda bir 10.000, 12.000 TL maaş alıyoruz. Buna ek olarak yıllık 7 ila 10 arasında temettü ödemesi yatıyor. Bu da her sene genelde artıyor demiş. Bu ödemenin her sene yatmayabilir. Bazen ismini değiştirip başka bir şey adı altında yatırıyorlar. Ama sonuç olarak banka karını senede bir kere dağıtıyorlar demiş. Bu Ziraat ve Halk Bankası'nda var ama diğer bankaları bilmiyorum diye eklemiş. Bir de verilen satış ve operasyon puanlarına göre verilen prim var. Bu primleri çoğunlukla banka personelleri alıyor. Kredi kartı satış ve diğer sigorta satışı, bireysel emeklilik sistemleri gibi bankacılık ürünlerinden banka personelleri prim alıyor. Bu prim de senelik ve dönemlik olarak değişiyor ama ödemeleri dönemsel 1000 TL falan, biraz da karışık bir sistem demiş. Çok yüksek değil güvenlik için 1000 TL falan demiş. Daha ben hiç almadım. Fakat daha çok banka personellerinin işine yarayan bir sistem. Güvenliklere bazen bu tarz primler sistemin dışında tutmaya, para vermeye çalışıyorlar. Her sektörde olduğu gibi burada da bu tarz sömürü sistemi mevcut diye yorumunu da eklemiş. Güvenlik bir ay içinde 1000 tane kredi kartı satsa bir şey fark etmiyor. Ortalama bir maaş hesaplayın. Dilerseniz 7-8 arası bir maaş alıyorlar. Bu maaş en düşük personel maaşı olarak belirtmiş. Yemek parası ise 2022 Temmuz zamlı hali günlük 65 TL demiş. Bakın tarih olarak 2022, tekrar belirtiyorum. Aylık kaç saat çalışıyorsunuz diye soru sordum ve günlük 10,5 saate yakın çalışıyoruz demiş. Halk Bankası güvenliklerinin mesaileri bitince dakikasında çıkayım diye bir sistem yok. Banka içerisinde birçok sistemin bitmesini bekliyoruz. Bu konuda BİM'de de aynı sorun varmış. Bu kanalın bir BİM videosunda izlemiştim. Mesai sabah 9'da başlıyor fakat 8.30'da şubede olunuyor. Akşam çıkış saat 5'te oluyor, olmuyor. Genelde herkes bankacıların 5'te çıktığını zannediyor. Ama işlemler 8.30 7'ye kadar sürebiliyor. İş Bankası güvenlikleri öğlen yemeğe çıkmadıkları için mesai alıyorlarmış. Bizde öyle bir şey yok demiş. Bir de bazı bankalar 18'den sonra günlük çalışma saatimiz dolduğu için mesai yazılıyormuş. Bizde o da yok. Günlük bir saate yakın boşa çalışmış oluyorsunuz demiş.
Maalesef her yerdeki gibi. 12. soru olarak da molanız kaç dakika ve hangi saat dilimlerinde kullanıyorsunuz diye sordum. Mola konusunda bu kanalda videoda anlatan Üryan Uğur arkadaşımızın 5 saat kasada çalışması aklıma <laughs> geldi demiş. Eğer banka... <laughs> Evet, benim de aklıma geldi o video. Eğer banka gişesinde tek çalışıyorsanız gerçekten bırakıp gidemiyorsunuz. Müşteriler çok anlayışsız. Diğer personellerde ise mola konusunda pek sıkıntı olmuyor. Genelde 20 kere falan sigara içmeye çıkan kişiler var. Çünkü gişe harici diğer bölümlerde o kadar müşteri sırası olmuyor. Mutfakta devamlı çay kaynıyor, gidip alabiliyorsunuz. Kettle var, ocak var ama güvenlikler öğlenleri mutfakta pek fazla vakit geçiremezler. Sürekli kapıda personel bekler ve personeller dışarı çıkar veya yemek gelir, personel kartını bırakmaz. Kurye bekler, personel dışarıdadır. Bu tarz şeyler öğlenleri çok oluyor demiş. Banka içinde mutfak ve tuvalet var mı personeller için diye sordum. Ve banka içinde mutfak tuvalet genelde oluyor. Bazı şubelerde tost makinesi veya mikrodalga fırın oluyor. Orada yemek ısıtabiliyorsunuz. Tuvaletlerde erkek bayan ayrı oluyor. Ama bazı şubelerde çok dar olduğu için bayan erkek karışık olabiliyor. Ben başka bankalarda gördüm diye eklemiş. 14. soru olarak da namaz kılmaya müsaade ediyorlar mı diye sordum. Ve namaz kılmaya müsaade ediliyor. Genelde kimse karışmaz. Oruç tutmayana da kimse karışmıyor. Fakat muhafazakar nüfusun fazla olduğu Fatih gibi semtlerde mesela banka içinde müşteri karşısında çay içmek, oruç tutmamak çok dikkat çekebilir. Burada bir şey olmaz ama huzursuzluk çıkaran anlayışsız insanlar var demiş. Bazen banka çalışma saatleri cuma namazına denk gelebiliyor. Bankalar BDDK tarafından denetlendiği için mevzuat biraz farklı ve 1.30'dan sonra açık olması gerekiyor. Yani cumayı kılıp hemen gelmek gerekiyor. Yerinizde kimse durmak istemez ise belki kılabilirsiniz. Bu konularda hassasiyeti olan erkek adaylara katılım bankalarına öncelikli olarak girmeye çalışmalarını öneririm diye bir öneride bulunmuş. 15. soru olarak da kariyer basamakları nasıl yükselmek var mı diye sordum ve Halkbank personelleri için kariyer yapmak oldukça kolay. Videoda izledim, marketlerde bir sene çalışan müdür oluyormuş. Bu her mağaza için geçerli değil, <laughs> her kişi için de geçerli değil ama evet, yani böyle devam etsek. Bankada en az 2-3 sene bir sınav yapılıyor. Sınavları geçtiğiniz takdirde bir üst ünvana geçiyorsunuz. İlk ünvanlarda maaşlar 1000 TL, 2000 TL artıyor. Fakat en üst ünvana geçiyorsunuz. En üst basamak yönetmen. Yönetmen maaşı genelde banka şubelerinde son seviye oluyor. Güzel paralar kazanıyorlar. Banka direkt bireysel müşteri temsilcisi olarak da personel alabiliyor. İçeriden de yükseltebiliyor. En zor kariyer başlangıcı gişe, gerisi kolay demiş. <laughs> Sağ olsun. 16. soru olarak kişi güvenlik olarak girip banka içerisinde bir kadroya geçiş yapabilir mi diye sordum. Ve çaycı olarak taşeron alınıp sonra güvenlik olarak taşeron çalıştırıp daha sonrasında da gişeye geçen tanıdıklarım var demiş. Tabii ki açık öğretimden üniversiteyi bitirmeniz de lazım. Yoksa lise mezunu güvenlik Gişeye alınmaz tabii ki de. Ben gişe şartlarını da beğenmediğim için tercih etmiyorum. Kasada açık çıktığı zaman direkt hesabınızdan kesiyorlar ve bunun için marketlerde olduğu gibi ekstra ödeme yapmıyorlar. Güvenlik gişeden daha kolay, bir de eski güvenlik iseniz gişeye geçince maaş ilk yeni işe girmişsiniz gibi düşüyor demiş. Kadın güvenlik görevlisi var mı diye sordum. Kadın güvenlikleri Halk Bankası'nda yok ama Odeabank'ta görmüştüm. Bu soruların başında kadınlar için çağrı merkezini tavsiye etmiştim. Çağrı merkezinde çalışanlar 3 sene sonra sınavıyla banka kadrosuna geçebiliyorlar. Oradan da gişeye veya diğer üst ünvanlara geçebiliyorlar demiş. Soru olarak da tesettürlü kadınlar Halk Bankalarında güvenlik görevlisi olarak girebiliyor mu dedim. Ve tesettürlü kadınlar bankada güvenlik olarak tercih edilmiyor ama tesettürlü çalışan diğer birimlerde çok personel var. 19. soru olarak da Halk Bankası'nda güvenlik olarak çalışmayı önerir misiniz diye sordum. Güvenlik işini normalde kimseye önermem ama bütün bankaları tavsiye ederim. AVM gibi yerlerde çalışarak hayatınızı mahvetmeyin derim. Özellikle kadrosu olmayan, ömür boyu taşeron olan taşeron şirketlerden uzak durun. Güvenlik deyip geçmemek gerekiyor. Sektörde yaklaşık 10 senedir çalışıyorum ve arkadaşım Merkez Bankası'nı kazandı. Maaşları A101'de çalışan bir şube müdürünün maaşından bile fazladır. Polisler istifa edip Merkez Bankası'na güvenlik olmak istiyorlar. Tabii benim şartlarım uymadı, oraya giremedim demiş. İmkanı olan yaşı tutan arkadaşların şanslarını denemelerini tavsiye ederim. Migros'ta çalışan arkadaşlar nasıl işinden memnun ise ben de memnun olduğum için çalışıyorum. Şartları birçok sektöre göre iyi. Özel sağlık sigortası var. Ben de diğer videodaki arkadaşlar gibi A101, Şok Market gibi sektörlerde çalıştığım için bankada güvenlik olmak emekli işi gibi geliyor. Ama alışıyorsun. Önceki çalıştığım işler genelde hareketli ve zamanın çabuk geçtiği işlerdi demiş. 20. soru olarak da en zorlandığınız anı bizimle paylaşır mısınız diye sordum. Ve en zorlandığım an bir gün kredi çıkmayan iki vatandaş bankayı birbirine kattılar. Ben başa çıkamadım, polisi çağırmıştım. Mağazada çalışan arkadaşlar da bu tarz durumlarda kendilerini harap etmesinler, polis çağırsınlar. Hiçbir şey candan daha değerli değil diye eklemiş. Güvenlik ve polislerin silahları olsa da karşı taraf silahlı olmadığı sürece silahı kullanmak yasak. Bunun haricinde trafik cezası yatırmaya gelen vatandaşlar çok fazla küfürlü konuşarak şevkinizi kırabiliyorlar. Ben uzun süredir çalıştığım için alıştım. Mağazalarda çalışan arkadaşlar da müşteriyle tartışmaya girmesinler. Yetkiliyi çağırsınlar, şube müdürünü çağırsınlar. Ben 5 kuruş için kasiyer ile kavga eden insanlar görüyorum. Gerçekten öyle. Kendinizi yormayın. İşlerde yetişmez ise yetiştiği kadar yapın. Ne kadar çok çalışırsanız o kadar iş yapmanızı isterler. Bunu unutmayın demiş. Tavsiye olarak da son olarak tavsiyelerini eklemiş. Her zaman ömür boyu çalışabileceğiniz devamlı işlere girmeye çalışın. Rahat bir iş bulursanız bile ikinci bir işiniz yedekte dursun. Erkekler için örnek vermek gerekirse şoförlük de olsun, güvenlik kimlik kartı olsun veya kasa kullanım tecrübesi olsun. Mesela motor bisiklet ehliyeti olsun. Allah korusun işsiz kalırsa kurye olabilir veya bu tarz YouTube projeleri olsun. Boş vakitlerinde oralar ile ilgilensin. Evlenmeden önce hayallerin temeli atılması gerekiyor. Evlendikten sonra hele bir de çocuk olursa sistemi oturtmak daha da zorlaşabiliyor.
Kadınlar imkanı varsa meslek edinebilirler. Evlenince tek kişi çalışmak zor oluyor. En azından arkadaşımız İstanbul'da yaşadığı için <laughs> tabii böyle yorumlarda bulunması gayet normal. Zor oluyor. En azından bir sene olur, 2 sene olur eşlerine destek versinler veya altın alarak kendi çeyizlerini dizsinler. Mezun oldukları bölüme uygun iş yoksa çok üzerine düşmesinler. Başka sektörlere yönelmelerini tavsiye edebilirim. A101 gibi yerlerde ilk kez işe giriyorsanız hemen çıkmayın. Ben de bir sene mağazacılıkta çalıştım. Oradaki zorlukları hayat boyunca unutmuyorum. İnanın zor işte çalışınca diğer işler çok daha kolay geliyor. İş hayatında zaman her şeyin ilacıdır. Zamanla kariyerinizde orta yolu bulursunuz. Çalışan herkese sabır ve istedikleri işe ulaşmalarını, çalışmayanların da istedikleri işe girmelerini diliyorum. Sağlıcakla kalın demiş. Arkadaşlar çok güzel tecrübeler paylaşmış. Bu videonun sonuna kadar izlemenizde kendinize çok şey kattığınızı düşünüyorum. Çok fazla bilgi edindiğinizi düşünüyorum. Eğer CV hazırlamak istiyorsanız benimle iletişime geçebilirsiniz. Instagram adresim Birsen Akarsu Uzun. Orada uzun olarak gördüğünüz zaman şaşırmayın. Tekrardan belirtiyorum. İkinci olarak da birsenakarsu07@gmail.com mail adresim ve diğer bir söyleyeceğim de eğer CV hazırlamak istiyorsanız bana bu adreslerden ulaşmanız yeterli. CV'nizi profesyonel bir şekilde hazırlayıp sizlere sunuyorum. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.